Elif'in Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlerle hamur yoğurmadan, hamur açmadan kolayca yapabileceğiniz ıspanaklı krep gözleme tarifini paylaşmak istiyorum. üç yüz gram kadar ıspanağın sadece yaprak kısımlarını ince şekilde doğrayıp iyice yıkayarak süzgece alalım. Tavanın içerisine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve bir adet kuru soğanı ekleyip birkaç dakika kadar kavuralım. İyice süzdürdüğümüz ıspanağı üzerine ekleyelim. Üzerine birer çay kaşığı kadar kırmızı toz biber, tuz ve yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Yüksek ateşte ara ara karıştırarak kavuralım. Ispanak kendi bırakmış olduğu suyunu tamamen çekene kadar kavuralım ve ocaktan alarak bir kenarda soğumaya bırakalım. Hamur için yoğurma kabına iki su bardağı suyu alalım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ, yarım tatlı kaşığı kadar tuz ve bir buçuk su bardağı un ekleyerek mikserle pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım. Dilerseniz tel çırpıcıyla da çırpabilirsiniz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpmamız yeterli. Kıvamı aynen krep hamuru gibi olmalı. Yanmaz yapışmaz bir tavayı ocağa alıp ısıtalım. Üzerine biraz fırçayla sıvı yağ sürelim. Tavanızın yapıştırmayacağından eminseniz hiç yağ sürmenize gerek yok. Daha sonra üzerine yaklaşık bir buçuk kepçe kadar hamurumuzdan ekleyip aynen krep yapar gibi hızlı bir şekilde tavayı sağa sola eğerek hamuru yaydıralım. Orta ateşte alt kısmı biraz pişip üzeri donduktan sonra hamurumuzu ters çevirelim. Ve üzerine bir iki yemek kaşığı kadar harcımızdan ekleyip yayalım. Videoda gördüğünüz gibi hamurun diğer yarısını üzerine kapatarak gözleme şekli verelim. Her iki tarafı da güzelce kızarana kadar çevirerek pişirelim. Üzeri kızardıktan sonra çatalla üzerine tereyağı sürdüm. Diğer tarafını tabağa ters çevirerek diğer tarafına da sürelim ve aynı şekilde diğer krep gözlemelerimizi de hazırlayalım. Bu ölçüden beş altı adet krep gözleme çıkıyor. Dilerseniz ıspanaklı harç yerine farklı harçlarla da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamur yoğurmadan, hamur açmadan kolayca gözlemelerimizi hazırladık.
Ve lezzeti de inanılmaz güzel oldu. İster kahvaltı, ister çay sofralarınıza çok yakışacak bu tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için teşekkürler.